Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber orijinal yayınlarının 11. sınıf soru bankasındaki soruları çözdüğümüz video serimizde şimdi sırada 6. testimiz var. Parabol konusuna başlayacağız. Şimdi 3-4 tane test ardı ardına çözeceğiz ama her biri ayrı video olacak. Her bir videoyu tek tek izlemen gerekiyor. O zaman ne yapıyorsun? Hemen kanala abone olup yorum atıp like atıyorsun. Ben de senin için bu soruları güzelce çözmeye başlıyorum. Hadi hemen başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu aşağıda verilmiştir diyor. Grafik paraboldür diyor. Gençler parabol diyorsa eğer bunlar ikinci dereceden denklem olmak zorunda. X üzeri 4 gider. X küp gider. O zaman hocam a'nın 3 olması gerekiyor. Hocam b'nin eksi 2 olması gerekiyor ki bunlar yok olsun gitsin diyorum. Hocam 3 ile de eksi 2'nin toplamı 1 yapar. Edirne doğru cevap. Şimdi ikinci sorumuza geldiğimiz zaman bana diyor ki f fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gençler bakın size x karenin önündeki sayıyı eksi 2 vermiş. Yani bu ne demek oluyor? Hocam bu eksi olduğu için kolları aşağıya doğru bakıyor olmak oluyor. Hocam kolları aşağıya doğru bakacakmış. A'da, B'de, C'de, D'de. Hepsi kollar yukarıya bakıyor. Bir tek E şıkkındayken kollar aşağıya bakıyor. Edirne doğru cevap. Şimdi üçüncü sorumuzda x kare eksi 6x artı 8 olan parabolün x eksenini kestiği noktaların apsisleri A ve B, y eksenini kestiği noktanın ordinatı C diyor. Gençler şimdi bir koordinat ekseninde şu iki noktayı kesiyorsa bu iki noktaya ben ne diyordum? Kök diyordum değil mi? Ve hocam ikinci dereceden denklemleri biliyorum 10. sınıf konusu. Ne yapıyordum? Eksi b bölü a yaparsam neyi buluyordum? Kökler toplamını buluyordum. A artı B. Zaten hani şuradaki A ile B ile karıştırmayın. Buradaki isim olarak AB vermiş. Hocam ne yapıyorum? Eksi eksiden 6 bölü 1 yani köklerin toplamı 6 olacak. Hocam bir de bana diyor ki y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Nedir bu da hocam? X yerine 0 verdiğim zaman 8 kalacak. Demek ki C de 8'miş. 6 eksi 8'den eksi 2 yaptı. Bursa doğru cevap. Dördüncü soruda bu parabol 1'e 3 ve 2'ye 7 noktasından geçtiğine göre f5 değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Gençler 1'e 3'ten geçiyorsa x yerine 1 yazdığım zaman y'si 3 çıkmalı. O zaman diyorum ki 3 eşittir 1'in karesi artı a artı b. Yani hocam buradan a artı b eşittir 2 geldi. Aynı zamanda hocam 2'ye 7. Yani x yerine 2 yazarsam y'si 7 olmalı. X yerine 2 yazdım 7 olacak. 4 artı 2a artı b. O zaman bunu da attım buraya. Hocam 2a artı b'yi ne buldum? 3 buldum. O zaman hocam buradan işte eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam a eşittir 1 geliyor. A 1 ise b de 1 olacakmış. Yani hocam fonksiyon neymiş? Fx eşittir x kare artı x artı 1'miş. 5 yap diyor. O zaman 5'in karesi artı 5 artı 1 o da 31 yapar.
Ceyhan doğru cevap. Şimdi geldik 5. sorumuza. X kare artı bx artı c parabolü verilmiş. Bana diyor ki b artı c kaçtır? Hocam bir kere şunu biliyorum ki şu nokta 0'a eksi 3 noktası. Yani hocam x yerine 0 verirsen c'niz eksi 3 gelecek diyor bize. Güzel, o zaman fonksiyon x kare artı bx eksi 3 demekmiş. Hocam bir de neyi biliyorum? X yerine eksi 1 yazınca y'si 0 gelmek zorunda. Yazdım eksi 1'i. 1 eksi b eksi 3 eşittir 0 olacak. Hocam o zaman at bunu karşıya. 1 eksi 3 eşittir b. Yani b buradan eksi 2 geldi. Hocam eksi 2 ile eksi 3'ü topla diyor. Eksi 5 yapar. Bursa doğru cevap. Şimdi geldik 6. sorumuza. X kare artı ax artı b parabolü verilmiştir diyor. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Gençler köklerin toplamına baktığım zaman 2 ile eksi 1'in toplamından 1 mi geldi? Evet. Hocam kökler toplamı neydi? Bunun eksisi eksi a oldu. Bölü bunun katsayısı. Hocam o da 1'miş. Demek ki a buradan eksi 1 gelecek. Yani hocam parabolüm ne oldu? X kare eksi x artı b oldu. Hocam sonra neye bakıyorum? Köklerin çarpımına bakıyorum. Köklerin çarpımı eksi 1 ile 2'den ne oldu? Eksi 2 oldu. Yani hocam bunun x karenin katsayısına bölümü. Yani c bölü a'ydı ya. B bölü 1 eşittir eksi 2'ymiş. B de buradan eksi 2 geldi. Hocam b eksi 2, a eksi 1 topladım. Eksi 3 yaptı. Adana doğru cevap. Şimdi 7. soruya geldiğimiz zaman gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve katsayıları rakamlardan oluşan fx eşittir x kare artı ax artı b polinomu için f2 eşittir 16 olduğuna göre f4 değeri en çok kaçtır diye bana soruluyor. Şimdi hocam f2 16'ymış madem. 2'yi yazdım, 4 artı 2a artı b dediğimiz ifade 16 değil mi? F2'yi 16 yaptım. Peki hocam 4 atarsam karşıya 2a artı b eşittir 12 olacak. F4 değeri diyor ya hocam. F4 değeri için ne olması gerekiyor? 4'ün karesi 16 artı 4a artı b olacak. Hocam bunun en çok olabilmesi için A'ya da B'ye olabildiğince büyük vermem lazım. Ama A benim için daha hızlı büyüdüğünden kaynaklı. Buraya rakamlardan oluşuyor diyor zaten. Sıkıntı yok. B'ye 0 verip A'ya eğer 6 verirsem. Peki A'ya 6 verdim. Şurası o zaman ne oldu? 6 kere 4'ten 24. B'miz zaten 0. 16 artı 24'ten F4 en fazla 40 oldu. Denizli doğru cevap. 8. soruya geldiğimiz zaman dik koordinat düzleminde x eksenine orijinde teğet olan f parabolü verilmiş diyor. F eksi 4 değeri aşağıdakilerden hangisidir? Hocam eğer orijinde teğetse size şunu yapmanız lazım. Fx eşittir ax kare artı bx artı c diyelim. Hocam şimdi 0'a 0 noktasından geçiyor mu? Geçiyor. 0 yazdım, 0 yazdım. Ne oldu? C eşittir 0 geldi. O zaman fonksiyon ax kare artı bx'miş bir kere. Aynı zamanda hocam 0'a 0 ya. Sonuçta burada teğet bakın görüyorsunuz. Ne olması gerekiyor?
Hocam x yerine 0 yazınca y'nin 0 gelmesi gerekiyor. Tamam. Aynı zamanda zaten bir tane kök var. Başka bir kök yok. O zaman hocam şu bx'in gitmesi gerekiyor. Fonksiyon sadece ax kare fonksiyonu olmalı. Ve hocam 2'ye 2 diyor zaten. Yani f2'nin değeri 2 ise hocam f2 için ne diyorum? A çarpı 2'nin karesinden 4. O da 2'ye eşit. A buradan 1 bölü 2 olacak. Bana f eksi 4'ü soruyor. Fx eşittir neymiş? 1 bölü 2 çarpı eksi 4'ün karesinden 16. O da 8 yaptı. Ceyhan doğru cevap. Şimdi geldik 9. sorumuza. Gençler fx eşittir ax kare, bx kare, cx kare gibi 3 tane fonksiyon verilmiş bana. ABC'nin doğru sıralanışından bahsediyor. Hocam daha rahat görmeniz için hemen şu hx fonksiyonunu şu şekilde bir kırmızıyla çizeyim. Gx'i de şöyle çizeyim ve fx'i de böyle bırakalım. Sıkıntı değil. Gençler ben olsam hemen şu noktadan şöyle bir dik indiririm. Tamam mı? Burası da x eşittir 1 doğrusu olsun mesela. Hocam şuranın görüntüsü 1 olsun. Hocam G'yi şuradan kesiyor 2 olsun. F'i buradan kesiyor 3 olsun. Peki hocam hemen yazıyorum. Hx için x yerine 1 yazarsam hx eşittir, daha doğrusu h1 eşittir c geldi. C'de 1 demiştim değil mi? Peki hocam 1 yazdığım zaman 1'in karesinden 1 yani b gelecek hocam. B'nin değeri 2'ymiş. 2 buldum. Hocam f için de aynı mantıktan 3 geldi. A'da 3 geliyor. He, hocam o zaman hiç mi hiç yok işte ax karede geniş olan daha küçüktür değeri falan filan muhabbetlerine girmiyorsun. Direkt olarak x eşittir 1 doğrusunu çekiyorsun. Hemen yerine yazıyorsun. Değerlerini yerleştiriyorsun. A'nın B'den onun da C'den büyük olduğunu görüyorsun. Adana doğru cevap diyorsun. Şimdi 10. sorumuzda o zaman yine aynı mantığı kullansak ve x eşittir 1 desek. Hemen şöyle baktım hocam. H'ın değeri ne olsun? Eksi 1. G'nin değeri eksi 2 ve F'in değeri eksi 3 olsun hocam. Tamam mı? Ve 1 yazdığım zaman bu A çıkacak, bu B çıkacak, bu C çıkacak. Hocam F'in değeri neymiş? Eksi 3. B'nin değeri neymiş? Eksi 2 yani G buradan eksi 2 değerinde ve C de hocam buradan eksi 1 olacakmış. Hocam hangisi en büyük? Eksi 1 en büyük oldu. O zaman C büyük, B büyük, A diyeceğim. Bursa doğru cevap olacak. Evet gençler, sizlerle beraber buradaki testimizi bitirdik. Hemen diğer teste geçeceğiz. Diğer testte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.